TUSAŞ Hürkuş Projesi kapsamında başlangıç ve temel eğitim uçağını geliştirdi. Daha sonra Kara Kuvvetleri Komutanlığı ve Jandarma Genel Komutanlığı'nın ihtiyaç duyduğu hafif silahlı keşif ve saldırı uçağının üretilmesi için Hürkuş'un silahlı varyantı Hürkuş-C çalışmalarına başlandı. Bir süredir kompozit Hürkuş'u gündemine alan ve Hürkuş C'yi geliştirme çalışmalarını sürdüren TUSAŞ, Konya'da üçüncü Ana Jet Üs Komutanlığı'nda gerçekleştirilen Anadolu Ankası iki bin yirmi bir tatbikatında Hürkuş'un Hava Yer Entegrasyon Uçağı'nı tanıttı. Hürkuş, uluslararası katılımlı tatbikatta gösteri uçuşu gerçekleştirdi. Hava Yer Entegrasyon Uçağı olarak bu yıl altı adet Hürkuş uçağı envantere girecek. İlk iki uçağın yakın zamanda teslim edilmesi hedefleniyor. Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın istekleri doğrultusunda eğitim faaliyetlerinde kullanılmak üzere geliştirilen uçağa mini akıllı mühimmat mamleye entegre edildi. Uçak, lazer işaretleme, gece gündüz görüş, hedefleme podu gibi donanımlarla görev yapacak. Hava Yer Entegrasyon Uçağı daha önce TÜBİTAK SAGE'nin TOGAM mühimmatı ile atış testleri gerçekleştirmişti. Zırhlandırılmış yapı, kendini koruma sistemleri, gece görüş uyumlu sayısal kokpit ve gelişmiş aviyonik sistemler ile donatılan Hürkuş C ise pilot eğitim ihtiyacının yanı sıra hafif taarruz ve silahlı keşif görevlerinin düşük maliyet ve yüksek hassasiyet ile gerçekleştirilmesini sağlayacak. Dijital güvenli haberleşme, görüntü ve veri bağlantısı, termal görüntüleme nişangah sistemi imkanlarına sahip uçak, Cirit, lazer güdümlü füze, Lumtas-Umtas güdümlü roket gibi milli mühimmatlarla görev yapabilecek. Hürkuş C genel maksat bombaları ile on iki nokta yedi ve yirmi milimetre top sistemlerini de taşıyabilecek.